Kulüp başkanı Morutan'ı resmen açıkladı. Süper Lig'in yeni ekiplerinden Ankaragücü Galatasaray'ın yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu Olimpiu Morutan'la ilgileniyor. Sarı lacivertli ekibin Galatasaray'da yeni sezon kadro planlamasında teknik kadro tarafından düşünülmediği ileri sürülen Rumen futbolcu Olimpiu Morutan'ı kiralamak için devreye girdiği ileri sürüldü. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın Galatasaray'a Olimpiu Morutan için teklif yaptık. Kısa bir süre içinde cevap bekliyoruz şeklinde Radyo Spor'a konuşmasının ardından sarı kırmızılı takımın Rumen oyuncu için nasıl bir yol izleyeceği de merak edilmeye başlandı. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca, Olimpiu Morutan'ın kiralık transferi için Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün ile görüşme gerçekleştirdiği de gelen haberler arasında. Morutan'ın kiralanması konusunda taraflar arasındaki görüşmelerin ise olumlu yönde ilerlediği ifade ediliyor. Galatasaray oyuncu ile ilgili nihai kararını kısa bir süre içinde Ankaragücü'ne iletecek. İşte Galatasaray'ın yeni golcüsü. Cimbom hücum hattını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar'da yönetici Erden Timur, Botheim ile transferde anlaşma sağlandığını açıkladı. Galatasaray aradığı golcüyü Norveç'te buldu. yirmi iki yaşındaki oyuncu Bodo formasıyla dikkatleri üzerine çekti. Botheim, Ocak iki bin yirmi ikide yedi buçuk milyon euro bonservisle Rus ekibi Krasnodar'ın yolunu tutmuştu. Ukrayna-Rusya arasında çıkan savaş genç oyuncunun Krasnodar'da maça çıkmadan serbest kalmasına neden oldu. Galatasaray'ın bonservisi elinde olan Norveçli golcü ile temaslara başladığı ve çok olumlu ilerlediği öğrenildi. Erik Botheim geçtiğimiz sezon Bodo formasıyla on dört maç oynadı. Genç futbolcu yedi gol altı asistlik performansıyla takımına önemli katkıda bulundu. Herhangi bir pürüz çıkmaması halinde artık Botheim'ın Galatasaray ile anlaştığı yönünde kap bildirimi her an gündeme düşebilir. Diğer yandan Galatasaray Diagne ile yollarını ayırmak istiyor. Yönetim Mostafa Mohamed ve Bafetimbi Gomis için de gelen teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Mısırlı oyuncunun satışından gelir bekleyen yönetim Gomis'in de maaş yükünden kurtulmayı amaçlıyor. Galatasaray'dan El Shaarawy bombası. Cimbom Roma'daki sözleşmesinin son yılına giren sol kanat oyuncusu ile ilgileniyor. İki kulüp arasında yirmi dokuz yaşındaki oyuncu için pazarlıklar başladı. Teleradio Stereo'dan Flavio Tassotti'nin haberine göre Galatasaray Roma'daki mukavelesinin son senesine giren El Shaarawy için masaya oturdu. Oyuncunun transferiyle ilgili görüşmeler hız kazanırken yakın zamanda önemli gelişmelerin olabileceği konuşuluyor. yirmi dokuz yaşındaki sol kanat oyuncusunun da bu transfere oldukça sıcak baktığı ve kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği öğrenildi. Bu anlamda oyuncunun Galatasaray'a transfer olabileceği vurgulanıyor.
Tecrübeli oyuncunun son zamanlarda sürekli yedek kalmaktan sıkıldığı ve daha çok forma şansı bulabileceği bir takıma gitmek istediği belirtildi. Bu anlamda Galatasaray'a transferi oldukça avantajlı görünüyor. Ana mevkisi sol kanat olan oyuncu sağ kanat ve forvet arkasında da görev yapabiliyor. Geçtiğimiz sezon Roma'da yirmi yedi lig maçına çıkan El Shaarawy sezonu üç golle kapattı. Mısır asıllı İtalyan yıldız yirmi dokuz kez de İtalya forması giydi ve altı gol kaydetti. Ayrıca önde gelen bir İtalyan radyo kanalı Shaarawy'nin Galatasaray için İstanbul'da olduğunu iddia etti. İspanya'dan Ivan Alejo iddiası. Galatasaray'ın bir süredir transfer gündeminde olduğu belirtilen Cadiz'den Ivan Alejo için girişimlerini hızlandırdığı iddia edildi. Teknik direktörlüğe Okan Buruk'u getiren ve transferde harekete geçen Galatasaray için sürpriz bir iddia gündemde. Sarı Kırmızıların Cadiz'den Ivan Alejo için temaslarda bulunduğu belirtildi. İspanyol basınından La Voz Digital'ın haberine göre Galatasaray birkaç sezondur Ivan Alejo'nun gelişimini yakından takip ediyor ve sezonun sona ermesiyle birlikte bir kez daha Cadiz'in kapısı çalındı. Geride bıraktığımız sezonda Cadiz formasıyla toplam yirmi dört maça çıkan yirmi yedi yaşındaki sağ açık iki gol dört asistlik skor katkısı sağladı. Ancak kiralık olarak oynadığı Adana Demirspor'dan takımına geri dönen Yunus Akgün sonrası bu oyuncunun oynayıp oynayamayacağı merak konusu. Galatasaray'dan William Carvalho atağı. Süper Lig ekibi Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan William Carvalho için transfer teklifinde bulunduğu ileri sürüldü. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevi için Okan Buruk'la anlaşma sağlayan Galatasaray transferde atağa geçti. Sarı Kırmızılar Abdülkerim Bardakçı'nın imzasının ardından Fenerbahçe'nin uzun süredir peşinde olduğu bir diğer yıldız William Carvalho için transfer teklifinde bulundu. Galatasaray'da transfer çalışmaları için Avrupa turuna çıkan sportif direktör Cenk Ergün İstanbul'a döndü. İtalya'da Mert Müldür için Sassuolo ile pazarlığa oturan ve daha sonra Portekiz'e geçen Ergün, özellikle orta sahaya planlanan isimlerle ilgili görüşmelerde bulundu. Kapsamlı bir rapor hazırlayan Cenk Ergün, Başkan Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur ile görüşerek bilgi verecek. İddiaya göre Galatasaray, Fenerbahçe'nin uzun süredir transfer listesinde bulunan Real Betis'li William Carvalho'yu transfer listesine ekledi. Milliyet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Jorge Jesus'un ısrarla takımda görmek istediği otuz yaşındaki oyuncu için devreye girdi. Galatasaray'ın Real Betis'te bir yıl daha sözleşmesi bulunan William Carvalho için La Liga temsilcisine Fenerbahçe'den daha iyi bir teklif sunduğu belirtildi. Jorge Jesus'un transfer listesinde ilk sıralarda yer alan William Carvalho geçen sezon kırk dokuz müsabakada oynama şansı yakaladı. otuz yaşındaki orta saha bu maçlarda rakip fileleri dört kez havalandırma başarısı gösterdi. Portekizli futbolcu takım arkadaşlarına beşte asist yaptı.
Galatasaray'dan Joao Mario hamlesi. Benfica'ya resmi teklif yapıldı. Teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getiren Galatasaray'da tüm gözler transfere çevrilmiş durumda. Orta sahaya takviye yapmak için sarı kırmızılı ekibin Benfica'da forma giyen Joao Mario için resmi transfer teklifinde bulunduğu ve futbol direktörü Cenk Ergün'ün görüşmeler için Portekiz'e gittiği iddia edildi. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getiren Galatasaray'da tüm gözler transfere çevrildi. Orta saha takviyesi planlayan sarı kırmızılı ekip için sürpriz bir isim gündeme geldi. Milliyet'te yer alan habere göre Okan Buruk'un özellikle orta sahada mevcut gözüken eksiklere çalışıyoruz. Türk oyuncu sayısını da her zaman hesaplamamız gerekiyor. Hem de kaliteli üst düzey yabancı oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz. Açıklamaları doğrultusunda Galatasaray'da gündeme gelen oyuncunun Joao Mario olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılar yirmi dokuz yaşındaki orta sahayı transfer etmek için Benfica'ya resmi transfer teklifinde bulundu. Sarı Kırmızılılar'da futbol direktörü Cenk Ergün şu an görüşmeler için Portekiz'de bulunuyor. Porto Akademisi'nden yetişen Joao Mario daha sonra Sporting Lisbon altyapısına transfer oldu. Başarılı futbolcu kariyeri boyunca Vitória Setúbal, Inter, West Ham United, Lokomotiv Moskova formaları giydi. Benfica geçtiğimiz sezon başında Portekizli futbolcuyu bonservis bedeli ödemeden kadrosuna dahil etti. Galatasaray'dan santrfor transferinde sürpriz. Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Okan Buruk istediği golcüyü İtalya'da buldu. Başarılı teknik adam Roma'da forma giyen Özbek santrfor Eldor Shomurodov'un alınmasını istedi.